Sevgili seyircilerim, hepimize güzel bir gün diliyoruz. Bugünkü programımda son dönemde biz KHK'lılar için çok büyük önem arz eden bir konuya Fatma Zehra Fidan olarak işaret etmek istiyorum. Bu nedir diyebilirsiniz. Tabii ki kendi kanalımda kendi sözlerimi, kendi özgür irademle kuruyorum. Fakat KHK Platformları Birliği'nin bir gönüllüsü olarak onlar adına da cümle kurduğum oluyor. Bu mücadele içerisindeki Fatma Zehra Fidan olarak cümle kurmak ihtiyacını hissediyorum. Sansür yasasının çıkmasının ardından sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz birkaç gün öncesinde de Sayın İçişleri Bakanı'nın FETÖ roman olarak adlandırdığı kırmızı kaplı bir dosyaya ilişkin söyledikleriyle ilgili bugünkü programım. Sayın Bakan <clears throat> orada Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin KHK ile ilgili söylemlerini, vaatlerini eleştirdikten sonra işte KHK platformlarının da adını geçirerek sanki bize de parmak sallamış gibi oldu. Bizi de tehdit etmiş gibi oldu. Aslında biz bunu şahsen ben o kadar şeffaf çalışan, o kadar ne yapıp ettiği belli olan platformumuza ve buradaki gönüllülere değil, bize el uzatan, yasaları olması gerektiği şekilde uygulayacaklarını vaat eden, geleceğin Türkiye'sinde söz sahibi olmak için çalışan siyasilere sallanmış bir parmak, siyasilere gönderilmiş bir tehdit olarak algılıyoruz. Burada son dönemde arkadaşlar sansür yasası çıktıktan sonra kendi adıma biraz şeyler hissetmeye başladım. İşte Twitter'da artık kim olduğunu bilmediğim kişilerin sözel saldırıları veya işte haftalar önce, aylar önce Moro'da konuşmalarımın servis edilmesi, farklı şekillerde böyle bir rahatsızlık hissediyorum. Böyle bir hani hedef gösterme midir, korkutma mıdır, normal süreçte giden bir eleştirel bir tutum mudur bilemiyorum. Fakat bu programda ben kendimi arz etmek istedim. Ne yapıp ettiğimi, mücadelemin arka planını arz etmek istedim. Merak eden, bana saldırmak isteyen, eleştirmek isteyen, ne yaparlarsa, ne yapmak isteyen olursa olsun hani bu videoda ne yaptığımı anlayacaktır. Ben 2016 1 <laughs> Eylül tarihinde FETÖ terör örgütüne sempati duymak suçuyla işinden ihraç edilmiş sosyoloji doçentiyim.
Çoluk çocuğum da ihraç edildi. Aile boyu böyle bir kanunsuzluğun girdabında kaldık. Oraya girmiyorum. Bu dönemde ilk 2 sene böyle bir polarize olmuş insanlar olarak ne yapacağını bilemeyen, geçim sıkıntısı, başına ne geldiğini anlamaya çalışan kişilerin şaşkınlığını ve bunalımını yaşadık 1-2 sene. Fakat kendi tabii ki evimde yazdıklarım, çizdiklerim, kendimi geliştirmelerimi bu polarize olduğum durumun içerisinde addediyorum, katıyorum. Fakat daha sonra benim gibi haksız, hukuksuz yere, gerekçesiz bir şekilde işlerinden ihraç edilen kişilerin Adana'da işte içinde rahmetli Haluk Savaş Hocam ve şimdilerde beraber çalıştığımız çok sevgili Münir Hocam'ın da olduğu 3 kişilik bir grubun kurduğu KHK Platformları Birliği'nin İzmir toplantısına katıldım. İlk bir şehirde yapılan ilk programdı. Bunun için İzmir seçilmişti ve bu anlamda kendimi ben çok şanslı addediyorum. O gün bugündür, 4 sene oldu. O gün bugündür ben platformlara yakın olmaktan, onun içerisinde olmaktan, zaten bu bilenler bilir, bizim ne yaptığımıza mercek tutanlar da görmüştür. Bu herhangi bir derneğe, herhangi bir partiye üyelik gibi bir yere imza atarak yapılan bir üyelik değildir. Tamamen informel. Ben KHK platformları bağlamında işimi kazanmak için, işimi geri almak için mücadele etmek istiyorum diyen herkesin, ister KHK'larla atılmış olsun, ister olmasın ve maruz kaldığım hukuksuzluğa karşı sizlerden güç alarak, kendi gücümü de sizlerle birleştirerek mücadele etmek istiyorum diyen herkesin oluşturduğu sanal bir topluluktur. Bir sanal derken biz Türkiye'de 70 ilde örgütlenmiş olan çok önemli bir kuruluş olmamıza rağmen hep yazarak, çizerek, online imkanlarla görüşüyoruz. Bu anlamda sanal diyorum. Yoksa gerçekliğimiz olmadığı anlamında değil. Böyle bir kuruluşuz. Burada yapıp ettiğimiz şeyler haftanın 2 gününde, pazartesi ve perşembe günleri ilk platformun il yöneticilerinin, il sorumlularının müzakere ederek belirlediği TAK çalışmasını yapıyoruz. Hepimiz fikrimizi koyuyoruz. Bugün şunu söyleyelim, bugün bunu söyleyelim diyoruz. En fazla oy alan etiketimizle biz haftanın 2 gününde Twitter'da, sosyal medyada mücadele ediyoruz.
Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben de Fatma Zehra Fidan olarak hem kendi hesabımdan, Twitter hesabımdan hem de İzmir, KHK İzmir platform hesabından Twitter'da tweet atarak, duygu ve düşüncelerimi ortaya koyarak haftada iki gün bu konuda mücadele ediyorum. Tweet yazıyorum, hakkımı arıyorum. Ayrıca ben şunu da yapıyorum. İşte video programlarımı ben normalde kişisel hayatımı bilen bilir. Çok da görünür olmaktan çok da hoşlanan bir insan değilim. Fakat bu süreçte artık iş başa düştü diyerek bir kanal açan, kanalda bir aile içerisinde etkinlik yapar duygusuyla etkinliklerimi sürdürüyorum. Bu konudaki duygu ve düşüncelerimi paylaşıyorum. Uzun bir süre kendi sosyoloji derslerimi sundum. Kadın çalışmaları yapan bir bilim insanı olduğum için kadınlara ilişkin konuları gündeme getiriyorum. Fakat artık KHK'lılar için 7 seneye dönen bu zulmet sürecinde artık soluk almakta çok zorlandığımız için, birbirimize desteğin daha çok büyük önem taşıdığı için programlarım neredeyse %80, %90 KHK meselesine dönüverdi. Yoksa ben KHK meselesinde bir şey yapayım, bir katkı sunayım diye açmamıştım kanalımı. Fakat iyi de oldu. Buna kendi mücadelemin, kendi gönüllü yürüyüşümün tezahür ettiği bir kanal olmuş oldu. Bir ark olmuş oldu kanalım. Burada videolar hazırlıyorum. Yani seyreden bilir, ne takipçi derdindeyim, ne beğenme, paylaşma derdindeyim. İsteyen, gönlünden gelen dinliyor, paylaşıyor. Buradaki benim vicdani sorumluluğum ve duygularımı paylaşma bağlamındaki iyileşmem, şifam doğrusu bana yetiyor. Çünkü bu tür kanallarda biliyorsunuz işte para kazanma, maddi çıkar elde etme çok daha farklı koşullara bağlı. Böylesi bir kanalın böyle bir amaç gütmeyeceği zaten ortadadır. İşte video programları yapıyorum. Video programlarımda da ben özellikle son yıllarda intihar üzerine çalışıyorum. KHK zulmünün getirdiği karanlığa dayanamayan insanlar, kadınlar, erkekler, çocuklar, 140'a varan intiharlar oldu biliyorsunuz. Bu süreçte çok eskiden ben aslında bakmaya başladığım bu çalışmayı aktifleştirdim ve KHK nedeniyle intihar eden kişi yakınları, KHK sürecinde intiharı düşünmüş fakat intihar etmemiş, bunu gerçekleştirmemiş kişilerle derinlemesine görüşmeler yaptım. Bulduğumda yapmaya gene devam ediyorum. Yoğun bir şekilde bu kitap üzerine çalışıyorum. Fakat benim şimdiki anlatacağım girişimim kitapla alakalı değil. Bu ölen çocuklarımız, giden yavrularımız, yıkılan yuvalar, dağılan, tarumar edilen hayatlar öncelikle bir insan olarak beni çok etkilediği için diyorum ki lütfen buradan adeta yalvarır gibi sesleniyorum. Twitter'da söylüyorum. Hani yakınlarınızda çocuklarınız olur, kardeşiniz, kuzeniniz, komşunuz, arkadaşınız. Tanıdığınız bir insanda çok fazla içe kapanma, işte intihar cümlesini sarf ettiğini duyuyorsanız, aşırı depresif bir durum şahit alıyorsanız lütfen bana yönlendirebilirsiniz, konuşabilirim diyorum. Bu minvalde bana ulaşanlarla da ücretsiz görüşüyorum. Böyle de bir gönüllü eylemliliğim var. Bunu da yapıyorum arkadaşlar. Hani kırmızı kitabın içerisinde olabilecek olan şeyleri anlatıyorum. FETÖ romanın konularına dahil olma ihtimali olan bir aktör olarak yapıp ettiklerimi ortaya koyuyorum arkadaşlar. Böyle bir etkinliğim var. Ayrıca zaten Twitter'da da bunu çok söylüyorum. Kanalımda da terapötik etkiler olan grup çalışmasının KHK ile ilgisi yok zaten. Yıllardır kadın araştırmacısı olarak alanda hep kadın sesleriyle çalışan, kadın sorunlarıyla ilgilenen bir insan olarak KHK meselesinden bağımsız terapötik etkiler olan grup çalışmaları yapıyorum. Fakat gelenlerin içerisinde KHK'lıların olduğu da oluyor. Sen gelemezsin demiyoruz. İlle bu KHK'lılara açıktır da demiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yakınlarını geçiyorum arkadaşlar. Sayın Soylu sayımızı da iyi bilmiyor tabii ki. Kaç demiş? 117 mi? 120 bin mi demiş? Bizim bildiğimiz resmi rakamlar KHK'larla ihraç edilenler 152 bini buldu. Fakat KHK dışında da işinden hukuksuz yere atılan binlerce insan var. Biz 300 bine, bu sayının 300 bine ulaştığını düşünüyoruz. Bizim elimizde de net veri yok. Çünkü gece yarısı listeleriyle artık yapılmıyor. Hemen şıkır şıkır listesiz insanlar katlediliyor. Özür dilerim. Şimdi böyle bir tabloda Böyle bir tablonun içerisinde yer alan akıl sahibi, vicdan sahibi, irade sahibi bir varlık olarak, yani bir insan olarak başka türlü nasıl davranmamız beklenebilir? Aslında ben bu arada Gazete Davul'da da yazıyorum. Gazete Davul'da da genellikle KHK meselesinde yazılar yazıyorum. Orası da başka bir unsur arkadaşlar. Şimdi aslında gazetedeki yazılarımda, buralarda, Twitter'da sesimi duyurabileceğim mecralarda benim yakınlarıyla birlikte 8 milyonu bulan bu kişilerin neden bu kadar sessiz olduklarını, neden bu kadar kendi cümlelerini kuramadıklarını, neden kendi haklarının peşine düşemedikleriyle ilgili derin bir üzüntüm vardır. Derin bir uyandırma çabam vardır. Derin bir onlara aksiyona sevk etme gibi bir kişisel gayretim var. Bu kişisel gayret, aman efendim, karizmatik bir otorite, siyasi otorite, dinsel otorite, bilimsel otorite gibi değil. İnsan olarak hep söylediğim bir şey söyleyeceğim. İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali sarsma niteliğinde böyle de bir etkinliğim var Sayın Soylu. Böyle de bir şeyim var. Yani insanlara diyorum ki artık bizim korkulacak bir şeyimiz kalmadı. Biz evimiz elimizden alındı, mallarımıza çöküldü, mesleklerimiz elimizden alındı, mesleklerimiz elimizden almakla kalmadı. Çalışma yollarımız kapatıldı. Bizim çalışma yollarımız kapatıldı. Yani bizde şu kaldı, hani kent merkezlerinde büyük arenaların içerisine doldurulup da cayır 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 yakılmadığımız kaldı bizim. Kendiliğinden ölsün bunlar. Kendiliğinden neden ölmüyorlar diye de üstümüzde bir öfke de olduğunu düşünüyorum. Mesela gülmeyi çok seviyorum, gülüşümü çok seviyorum, gülen insanları çok seviyorum. Bu kadar korkunç bir durumun içerisinde gülebilenlerin bunları çok öfkelendirdiğini düşünüyorum. Çaresizleştirdiğini düşünüyorum ve sahte gülüşler değil tabii, masumiyetten, gücümüzden ve mücadeleden aldığımız şifayla gülmeyi de öneriyorum ben. Güçlenmeyi de öneriyorum ben Sayın Soylu. Yani sizlerden korkarak yeniden kodese mi atılırız, yeniden şöyle mi fişleniriz, bunu mu yaparız, şunu mu yaparız diyerek sessiz kalan kitlelere sizin hakkınızı sizden başka hiç kimse savunacak değildir diyerek onları harekete geçirme gibi de bir durumum var yani. Ayrıca şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz KHK Platformlar Birliği'ndeki arkadaşlarımız dahil olmak üzere ben de bir yerlere maddi anlamda herhangi bir yardım yapabilecek ne gücümüz var ne bir etkinliğimiz var.
Biz zaten gün bulup gün bulup gün yiyoruz. Bizim zaten paramız yok. <laughs> Zaten bu çok saçma bir şey olur ama o kadar absürt, o kadar irrasyonel bir dünyada yaşıyoruz ki yani bir arkadaşın evine giderken bir kiloluk bir yağ götürebilirsin. Götürebilirsin ama biz o kadar farklı bir yaşantımız var ki utanıyorum bunu söylemeye. Yani biz İzmir platformunda bir araya geldiğimizde çayları falan nöbetleşe ısmarlıyoruz. Bir yerlerde işte bir tost most yediysek aman diyor bir dakika bu sefer ben ödeyeceğim. Onları yapmaya çalışıyoruz. En son ben dedim ki arkadaşlar dedim imza falan tabii ki bir kerecik bir araya geldik. Başka imza için bir araya gelemedik. İnanın şunu teklif ettim ben. Arkadaşlar dedim benim eve gelin kadınlar kızlar dedim hem kız günü yaparız. Bizim evde dedim çay bol bol çay içeriz. Para ödemeyiz. Evde de dedim ayrıntılı sohbet ederiz. İnanabiliyor musunuz şu işe ya? İnanabiliyor musunuz? İster inanın ister inanmayın. Böyle bir serencame içerisinde yaşıyoruz biz. Bu anlamda da bizi işte FETÖ romanmış, yok fotoromanmış, oymuş, buymuş. Bizi kimsenin korkutabileceğini de hiç kimse zannetmesin. Çünkü insan olmak için ben şahsen aynaya, arkadaşlar ben kendi üzerime başladım ya bunu, kendi üzerime getiriyorum. Biz demeyeyim, Zehra'ya döneyim yine. Benim temel amacım şudur, inanın şudur. Benim temel amacım bir gün sabahleyin kalktığımda, aynaya baktığımda insandan başka bir varlık görme korkusuyla yaşıyorum. İnsanlığımı kaybetmekten korkuyorum. En temel korkum bu. Bu korku da beni bu şekilde yaşamaya itiyor. Hani başka korkular şu an duymuyorum gerçekten. Duymak da istemiyorum. Çünkü insanın insanlığını kaybetmesi kadar çok korkunç bir son. Bundan daha büyük korkunç bir son olamaz. <clears throat> Öyle düşünüyorum. Başka bir şey var mıdır bilmiyorum. Evet, böyle bir program yapmak istedim. Herkese güzel günler diliyorum. Yeniden korkusuz, mücadele dolu, güzel, aydınlanmış yarının inşacıları olmayı diliyorum arkadaşlar. Biz aydınlatmazsak kimse bizim yarınımızı aydınlatamayacak. Bunu bilelim yani lütfen.